Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Ee, bildiğiniz üzere geçen gün Instagram'da bir fotoğraf paylaşmıştım, resim paylaşmıştım. Sorularınızı altına yazın. İnşallah bir video ile cevaplayacağım diye. Soru cevap videosu gelsin diye bayağı da yorum geldi. Dedim ki bugün de yaylaya geldim. Dedim yayla evinde özledim. Burada çekeyim videoyu dedim ya. Ateşimi yaktım. Çaydanlığımı koydum. Şöyle güzel bir ortam, serin. Arkadaşlar köyde, köy sıcak, yaylaya geldim. Üşüdüm, ceketimi giydim ya. Dağlar kadar fark var bizim burayla köyün arasında. Şimdi arkadaşlar Instagram'daki yorumları okuyacağım. Cevaplamaya çalışacağım. Sizden e, Instagram hesabımı da söyleyeyim. Ben alt tire Hasan Ay yazarak bulabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Anlık görüntüler, anlık resimler için destek vermiş de olursunuz. İnşallah sizlerle birlikte, sizin verdiğiniz desteklerle daha da büyüyeceğiz. YouTube'da da, Instagram'da da, her yerde, TikTok'ta da Anadolu'da Zaman olarak bulabilirsiniz. Destek veriyorsunuz. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Bu platformlarda da destek verirseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar ilk yorumumuzdan başlayalım. Gökhan Yıldız diye bir arkadaşımız risk alıp yatırım yapıp hayvancılıkta kardeşlerin kardeşler olarak işleri büyütmeyi düşünüyor musunuz diye bir soru gelmiş. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere her zaman diyoruz, köyümüzde arsa yok. Yani ahır yapacak yer yok. Bir de e, yeter bizim bayağı var. Onlara zor yer buluyoruz. Kışın sıkıntı, çok kar yağıyor buralara. O yüzden yer sıkıntımız var. Büyütemiyoruz da. Böyle yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi Ali Kalender kırk dört. Abin neden İstanbul'da yaşıyor? Size destek olmuyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere e, köyde kimse durmaz oldu artık. Yaşamaz oldu. Köydekiler evlenemez oldu. <laughs> O yüzden biz de İstanbul'a gittik. Abim de İstanbul'a gitti. Şu an çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Ekmek parası.
Ne zaman evlenmeyi düşünüyorsun? Hemen evlen, küçük Hasanlar severiz. Vallahi abi ben de evlenmeyi düşünüyoruz ama nasip kısmet olmuyor ya. Her zaman bir iki ke-, bir kere nişanlandım, bir kere istettim ve diyen hesabı olmadı. Yapacak bir şey yok. Nasipten öte köy yok. İnşallah en kısa zamanda biz de buluruz nasibimizi, alın yazımızı, evleniriz inşallah. Pokemon Taş. Pokemon Taso. Kar yağdığı zaman kara basar, kara basarsak kara basan olur muyuz Hasan Başkan? Kara biz hep basıyoruz ama olmuyoruz ya. Her kışın basıyoruz. Bir günde her şey adlı kullanıcı, hayvancılığı tavsiye eder misiniz? Avcı hayvancılığı tavsiye ederiz. Yani gerçekten güzel, tertemiz iş. Yani onunla bununla insanla uğraşmıyorsun. Hayvanla uğraşmak bence daha güzel ya. Ama işte sıkıntı yani insanlar yapmıyor ya. Ben de anlamıyorum yani. Gerçekten aslında temiz iş ama bir furya tutturmuşlar köyde kalanla evlenmez diye. İnsanlar da evlenmek için köylerden uzaklaşıyor. Belki bizim köyde önceden bin beş yüz geçi, iki bin geçi olurdu. Şimdi iki yüz üç yüz keçi var. Hiç de genç yok. Genç nüfus en genç belki benim. Okumayanlara, okuyanlar hariç. Mustafa Aydın öylesine. Selam Hasan, benim bildiğim çobanlar bıçağı olur. Dağda bayırda lazımdır. Senin videolarda bir bıçak göremedim. Bir bıçak videosu da ya da eskiden çobanlık nasıldı konularla eğilirken iyi olur. Konulara eğilirken iyi olur. Vallahi bıçak var aslında evde. Ee, bıçak biraz da alışkanlık, gerçekten dediğiniz gibi lazım. Her an yanında olması lazım. İnşallah bundan sonra taşıyacağım, ben de taşıyacağım. Sıkıntı yani, bir şey oluyor. Ölüm oluyor, ne bileyim. Hastalanma oluyor, zehirlenme oluyor. Geçilerde bir anda ölebiliyor. Ad dört Aydın. Ye, arkadaşlar isimler biraz tuhaf. Senden kurbanlık almak mümkün mü? Mümkünse ne kadar diye. Valla arkadaşlar biz pazara indirmiyoruz. Evde satıyoruz genelde, satabildiğimiz kadar. üç beş tane kalınca da hiç e, pazara gerek duymuyoruz. Kalırsa kalsın, arkası var diyoruz. Almak mümkün mü? Mümkün tabii. Buralardaysanız, yakınlardaysanız inşallah buyurun gelin bakın. Ona göre fiyatlarınızı söyleriz, pazarlığımızı yaparız. Uygunsa size de alırsınız. Kesmesine de yardımcı oluruz bayramda.
Kadir Kar, o köyde o köy hayatının şehir hayatına göre avantajları nelerdir? Avantajları şunlar arkadaşlar, her şey var elinin altında. Şehir hayatında e, doğallık yok. Bir de hep hesap içindesin. Bu ay bu kadar kazancım var, bu ay bu kadar harcamam var, geçinmeme derdindesin. Köyde o kadar yok. İki bahçe eksen, iki inek tutsan, iki davar tutsan Allah'ın izniyle mutlu mesut yaşarsın ama iş çalışmakta. Her yerde de olsa çalışacaksın. Avantajı da yani her şeyi yetiştirebilirsin diye düşünüyorum. Emin Az sıfır yedi Orhun Topkaya ile ne zaman video gelecek? Vallahi bir ara işte görüşüyoruz. Çekmeyi düşünüyoruz da şu pandemiden dolayı bayağı bir sıkıntı yaşandı ortalıkta. Gidip gelme sıkıntısı. Orhun da ayağını kesmiş. Kesti, geçmiş olsun tekrardan. İyileşsin bakalım. Görüşürüz ya, bir bir durum değerlendirmesi yaparız. Kaan Kavak, hayatını anlatacağım video ne zaman? Ee, abi videolar hep anlık çekiyorum. Planladığım bir şey olmuyor. O yüzden bilmiyorum. Bakalım. Nasip. Çekeriz bir gün. Civan Yıldırım, aylık YouTube'a gelirin ne kadar? Şimdi arkadaşlar e, bu böyle bir şey. Oradan kazanıyorum, buradan kazanıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum diyor. Çok şey geliyor. Şimdi arkadaşlar ben daha yeni kazanmaya başladım zaten. üç beş ay ya oldu ya olmadı. Ne demişler? Kazanıyoruz Allah'a şükür ufak tefek. Ama şöyle bir şey var. Kadının yaşı erkeğin maaşı sorulmaz. İnşallah herkes kazanır ya. Emek veren herkes kazansın. Ben bunun derdindeyim. Kardelen altmış beş sıfır üç. Günaydın yüreği güzel kardeşim. Günaydın. Orhun Topkaya fan. Abi videolar hangi montaja yapıyorsun? Ee, arkadaşlar iPhone iMovies diye uygulaması var. Oradan yapıyorum. Ben telefonla hallediyorum. Bilgisayar kullanmıyorum. Ee, abi YouTube ile alakalı video için çekerken kaç tane uygulama kullanıyorsun? Vallahi kamera, bir de işte iMovie. Başka bir şey yok arkadaşlar. Ee, bu soruyu da Orhun Topkaya falan sormuş. Texas, Texas Time yüz yirmi üç YouTube gelirin ne kadar? Arkadaşlar o soruya cevap verdim. Muhabbet Kuşu yüz on bir. Hayırlı günler Hasan kardeşim. Ben sana Instagram mesaj kısmından yazı yazdım. Bakabilir misin? Bir şeyler almak istediğimizi yazdım. Arkadaşlar hemen kızmayın. Ya gerçekten çok mesaj oluyor. Bu konuda ben de özür diliyorum sizden. Yavaş yavaş bakmaya çalışıyorum da işlerin yoğunluğundan, internetin çekmeyişinden. Şimdi köyde internette sıkıntılı, bakamıyorum. Hakkınızı helal edin. İnşallah Dönüş yaparım yavaş yavaş da dediğim gibi sıkıntı. Mesaj da kaydı. Neredeydi? Vallahi arkadaşlar durun bakayım. Hangisinde kalmıştık? Hmm. Uzun Taş Umut. Hasan abi öncelikle selamünaleyküm. Sence yayla köy mü iyi yoksa yaylası olmayan mı? Bence yaylasız köy çünkü göç etmiyorsun, hep aynı yerdesin. Ya şimdi e, yaylasız köy iyi mi? Şimdi arkadaşlar bizim köy çok sıcak oluyor yazın. Sinek oluyor. Köylerde genelde böyle. Ama yayla yüksek olduğu için serin oluyor. Sinek de olmuyor. Yani iki üç ay, üç dört ay yaylada kalmak bence daha güzel oluyor. K V P yedi yüz yedi YouTube geliri nedir abi yazmış. Arda Baram YouTube açma fikri nereden aklına geldi? Vallahi arkadaşlar köye geldim. İşte benim bildiğiniz üzere <laughs> işten çıkarıldıktan sonra köye geldim. Öyle böyle bir kalma fikrim, ne bileyim, e, YouTube'da bir büyüme fikrim falan yoktu. Öyle dedim video çekip atayım, başladım. Bu kadar e, sizlerin sayesinde, destekleriniz sayesinde yani doksan beş bine ulaştık. İnşallah yüz binde göreceğiz. Yani ben bile şaşkınım. Gerçekten şaşkınım. Vedat Ülker, Hasan sana devamlı YouTube yorum yazıyorum. Telefon açayım. Hep işim var diyorsun, cevap vermiyorum. Bir de gece davar güderken yanına el feneri al. Vallahi abi kusura bakma, hakkını helal et gerçekten. Ya şöyle bir şey var. Hem işim oluyor, bir zamandan sonra da insanın kafası yoruluyor ya. Şey oluyor ya, sıkıntı oluyor. İnşallah dönüş yapacağım ben sana. D I D'den başka beğendiğiniz tasarımcılar kimler? Duisburg'dan. Vallahi tasarımcı bilmiyorum ki ben tasarımcıları. Yaşar Göleci. Merhaba Hasan kardeşim. Nasılsın? Köpeklerin videosu çeker misin? Bir de bu kış iki yetişkin eneğim vardı. Davara gidiyorlardı. Onlar görünmüyor. Arkadaşlar bütün yavrular burada. Yetişkinler, büyükler falan hepsi duruyor. Sadece en küçüklerden birkaç tanesinin sahiplenen oldu. Ziya Askiyev. Abi kaç yaşındasın? Arkadaşlar doksan doğumluyum. otuza girdim galiba. Emine Yağmur. YouTube fikri nereden geldi? Dediğim gibi işte bir anda olan bir şey. Yağmur, beş sene sonra YouTube'a devam etmeyi düşünüyor musun? Vallahi arkadaşlar bunun bir sonu yok herhalde. Bugün varsın, yarın yoksun. Öyle bir şey bu. İnsanlar çok çabuk sıkılabiliyor. Yani ben kendi açımdan söylemiyorum. İzleyiciler açımdan, açısından her zaman değişiklik arayan bir insan yapısındayız. İnsanlar destekledikçe, istedikçe devam edeceğiz inşallah.
Yağmur Yoluk kanalını söyler misin? Yağmur Yoluk. Pikanto Coffee. Neden videolarda sarı kedini hiç göstermiyorsun? Kedini de çekebilecek misin lütfen? Pinkan Coffee diye bir abla herhalde. Evet. Ya kedimiz pek evde durmuyor arkadaşlar. Gündüz hiç evde durmuyor. Nerelere gidiyor ben de anlamıyorum. Yani çekerim denk gelmiyor işte evde dursa. K R C Samet sıfır bir. Keçilerin büyük olması için tohumluk olarak Honamlı veya iri ırk teke koymayı düşünüyor musun? Şimdi abi biz bir aldık. E, Honamlı teke aldık. Hastalık çıktı. Bizim mallarımız hep hasta etti. Ondan dolayı ağzımız yandı. Ama bizim e, mesele üç kişi de olduğu için onlar bazen arada geçiler, meçiler, oğlaklar değiştiriyorlar. Karışık ırk oluyor. O, bu kimi iyi oluyor, kimi kötü oluyor. Ama canlar olsun yeter. İyisi iyileşir. Kedi de iyileşiyor gerçekten. Büyür ya. Kalbi attıktan sonra, nefes aldıktan sonra büyüyor. Ozan Karaman hiçbir soruma cevap vermedin. Allah Allah. Vallahi abi kusura bakma Ozan abi. İnşallah <laughs> hakkını helal et ya vallahi. Ercan Hatice Bakar. Hasan kurbanlıkların maşallah çok güzel. Keşke yakın olsa da alma imkanımız olsa. Çok doğal besliyorsunuz. Evet, belki biraz boyları küçük, kiloları az olabilir ama taze. Yani ne yediği ne içtiği siz görüyorsunuz. Çok şeffaf. Ne yediğimizi ne içtiğimizi arkadaşlar hem bizim hem hayvanların görüyorsunuz. Yani gerçekten şeffaf yapıyoruz işlerimizi. Ber- Bedran Erbek. Ben de Konya Kulurluyum. İnşallah bir gün tanışırız. İnşallah. Fatıma Muhammed Rahim. Selamünaleyküm Hasan, Hasan oğlum. Benim benim sana sorum yok. Ama senin için dualar ederim. Rabbim sana güzel bir ömür nasip etsin inşallah. Amin amin. Cümlemize çok teşekkür ederim abla. Sağ olasın, var olasın. Yorgun Baygan. Kardeşinle küs müsünüz? Onu da YouTuber olmasını destekliyor musun? Yok, biz küs değiliz arkadaşlar. Küsmedik hiç. Yani bir küsmeyiz ya. Onun için filan. YouTuber olmasını destekliyor musunuz? Destekliyorum tabii ki de sıkıntı olan şey o içerik sıkıntısı. Yani içerik üretme sıkıntısı var. İnşallah, bilmiyorum, Abdullah oyun kanalı falan diyor ama bakacağız. Yani bakacak. Mavi bir blok. Yaylada yolunuzu kim kesti? Tanıdığınız kişiler miydi? Evet, tanıdığımız kişiler.
Yani arkadaşlar onunla ilgili hala şeydeyiz. E, ne diyeyim? E, adli işlemler devam ediyor. Alp Ünal, YouTube video çekme fikri aklına nereden geldi? Valla hayvancılık yapıyordum. YouTube'da izliyordum. Orada gördüm yapanları. Dedim ben de yapayım. Attım, çeket, çektim, attım. Ama bu kadar büyüyeceğimizi yani düşünmüyordum. Sizler sayesinde büyüdük. Allah'ın nasip etmesiyle, sizlerin destekleriyle. Senin için bir lüks bir villada yaşamak mı yoksa yaylada köy hayatı yaşamak mı? Bence arkadaşlar paranız varsa, yani geliriniz varsa en lüks hayat köy hayatı. Şaka demiyorum gerçekten. Paran varsa köyde yaşamak daha güzel. Paran yoksa da güzel de paran varsa daha güzel. Araban varsa gerçekten lüks bir hayat, köy hayatı lüks. Alp Ünal, hangi montaj programını kullanıyorsun? iPhone'da iMovie abi. Arkadaş, e, abi. İsa Uzman abi, bu fotoğrafları telefonla mı çekiyorsun ve markası nedir? Evet, telefonla çekim yapıyorum. iPhone X arkadaşlar, fotoğraflar, videolar. E, son zamanlarda GoPro aldım, onunla çekim yapıyorum videoları ama genelde telefonla yapıyordum. Yahya Efe kırk sekiz abi, motovlog videoları çeker misin? Bizim bilmediğimiz güzel yerleri gez, olur mu? İnşallah bakalım, işte kurbanlıklarla uğraşıyoruz şu an. Kurban bayramını atlattık mı Allah'ın izniyle bayağı bir rahatlarız, ondan sonra çekmeye başlarız. Geri şehir hayatına neden dönmüyorsun ve Hüseyin abiyle niye video gelmiyor? Sebebi nedir? En son Hüseyin abinin kanalına motor arıza yapmıştı. Bir tek orada gözüktün. Lütfen cevap vermişsin. Video videoda ismimi okur musun? Yahya Efe. Valla geri şehir hayatına dönmeyi şu anda düşünmüyorum. Ama nasip kısmet belli olmuyor arkadaşlar. Bir de Hüseyin'le neden video gelmiyor? İşlerimiz tekeler mekeler gelince çekemez olduk. Yaylalarda biraz daha uzağız. O yüzden inşallah bakalım çekeriz olmazsa ya bir Hüseyin'le video. Zafer Özkü abi, spora devam edecek misin? Edeceksen videosunu çeker misin? E, spora devam edeceğim. Çekeceğim inşallah olasın. E, takip ettiğin için. Kenan Aydın, telefonunun markası ne? iPhone X abi. Şimdi iPhone X ya, bu çobanın falan iPhone X var diye şey yapmayın, düşünmeyin. Ee, İstanbul'dayken çalışırken çok telefondan ağzım yandı. Ağzımız yandı mı derler. Elimiz mi yandı artık? İçimiz mi yandı? Alıyorsun bir sene gitmiyor. Alıyorsun bir sene gitmiyordu. Ee, hiç iPhone kullanmamıştım. Dedim bu sefer de iPhone aldım. Biraz para biriktirdim. iPhone aldım. Ee, ondan sonra çekimleri de onunla da yapınca daha bir güzel olmaya başladı. İşime de yaradı iPhone.
Güzel de çekim yapıyor. Kamile Can'a iki kere nişanlanıp ayrılmışsın. Aynı kızlama ayrı ayrı kızlama nişanlandım. Bir sorun olmayacaksa cevap verir misin? Yanlış anlama kardeşim, seni her gün izliyorum. Artık bizim oğlan oldun. Bu tür şeyleri insan merak ediyor işte. Ee, bir kere nişanlandım. Ee, bir kere Kürt kızı istedim arkadaşlar. O da e, vermediler. Kürt Türk ayrımı yaptılar. İşte olanlar bu. <laughs> Bayağı şeyler yaşadık, maceralar. Ömer Bingöl, Hasan kardeşim senin keçilerin var. Hiç tuhaf bir olay yaşadın mı? Biliyorsun cinler keçilerin kılığına geçer veya diğer soru hiç panoramal olay yaşadın mı? Köyünde cinler ilgili sorum buydu. İnşallah cevap verirsin. Vallahi hiç yaşamadım ya. Öyle bir şey başıma gelmedi Allah'a şükür. Bilgihan Reis durumun nasıl, ne var ne yok? Bir de köpeklerde eksik var mı? Ayağı kırılan erkeğe ne oldu gözükmüyor. O köydeydi. Köyde şu an e, eksik yok. Yaşar Özbek özel mesaj attım Hasan. İnşallah bakayım. Cevdet, şu ana kadar kanaldan ne kadar para kazandın? Vallahi bilmiyorum. Çok bir şey değil de yeni başladım ya. üç dört ay falan oldu arkadaşlar. Onun için vergi de çıkacak diyorlar. Parayı da harcamıyorum. Vergi çıkar diye birazını. Sonra parasız vergiyi nasıl yatıracağız? Beans. Merhaba Hasan. Beans diye bir kanal şey. Merhaba Hasan, YouTube'da para kazanma aktif hale getirdiğin anda ticari bir işletme unvanı kazanmış oluyorsun ve devlet vergi almaya başlıyor. Bu konuda bir araştır. Sonra da başını ağrımasın. Çevik in konuyla ilgili videosunu var. İzlemesi tavsiye ederim. İzledim abi. Teşekkür ederim önerin için, izledim. kırk iki Enes, araba almayı düşünüyor musun? Araba almayı düşünüyoruz da alamadık bir türlü. Nasip. İnşallah alırız. YouTube'a başlamaya nasıl karar verdin? Ahmet Düzgün iki yüz altmış sekiz. Vallahi abi dediğim gibi işte en başta da soruları cevapladım. E, izliyordum. Ben de yapayım dedim. Bu kadar büyüyeceğini düşünüyor muydun dersen düşünmüyordum. Neden erkek köpeklerin kulakları yok? Vallahi bilmiyorum ki, o herkes öyle yapıyor. Yani televizyonda da görüyorum öyle kurtla boğuşurken gerçekten arkadaşlar kulaklı köpek kendi aralarında boğuşurken filan çok yara alıyor. Kurtla boğuşurken de yara almasın diye öyle yapmışlar herhalde. Hangi montaj uygulamasını kullanıyorsun?
Ve yaşın. İmovi iPhone'da var. Yaşım da otuz falan. bin dokuz yüz doksan doğumluyum. Askerlik yaptın mı? Nerede yaptın? Emre Sakarya. E, askerliği yaptım. iki bin on birde Ankara Etimesgut'ta Acem Birliği, e, Tekir, Tekirdağ Çerkezköy'de Usta Birliği yaptım abi. Abdullah D R N N. Keçi işini büyütmeyi düşünüyor musun? E, büyütmek kolay da yer yok. Ahır sıkıntımız var. Kışın bakamıyoruz. Ahır dar oluyor. Gerçekten sıkıntı yaşanıyor arkadaşlar. O yüzden bu kadar yeter. Eren Y N K kırk dokuz Durmuş Ağa'yı özledik. Tekrar ne zaman gözükür videolarda? Ee, Kurban Bayramı'nda gelmeyi düşünüyor. İnşallah bakalım o zaman gözükür. Gamze Kefinsiz abi hayvancılıktan sonra ek olarak YouTuber'luk yapmana çevrenden nasıl tepki aldın? Küçük bir köyde büyük kitlelere hitap ettiğin için soruyorum. Ben de aynı durumdayım. İyi kötü sana yakın çevrenden gelen eleştirileri bizde paylaşırsan severim. Büyük takipçim var. Ee, şöyle bir şey var. Arkadaşlar insanlar tuhaf karşılıyor. Gülüyorlar, şey yapıyorlar yani ilk zamanlarda hele. Yani bu ne her gün her gün çekiyor, atıyor, çekiyor, bir şeyler yapıyor diye. Ama şimdi yani çevremdeki herkes yapmaya çalış çalışıyor. Öyle bir şey oldu. <laughs> Ramazan İnebolu. Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Dün sabah canlı yayını keçinin üzerine taş düştü diyerek kesin. Keçinin durumu nasıl? Acaba merak ettik. Hasan ayrıca İstanbul'da Mustafa Dönmez kardeşimle aynı teşkilatta beraberiz. Akrabanız olduğunu yaylada çektiğiniz videoda fark ettim. Abi oğlan ayağı kırıldı, ölmedi. Çok büyük taş şu kadar. E, kurtardım. Zor kaldırdım kayayı. Mustafa abi de dediğim gibi doğru akrabamız. Selamlar buradan. Falcı ile Leyla. Fal baktırmak isteyen var mı? Haydi kahve falını gönder yorumlayayım. Bahrince selamünaleyküm abi. Kendine silah alacak mısın? Alacaksan otomatik av tüfeği kısa namlu al, tam sana göre. Vallahi aslında çok tehlikeli, silahsız çıkmamaz, çıkmamamız lazım. Kurt var, ayı var. Vurmak için değil ama korkutmak için silah lazım. Bakalım nasip almayı düşünüyoruz. Babam iki var ama şu anlık. H T M Demir, H T M Demir. İnekleri çoğaltacak mısınız yoksa satacak mısınız? Ya biz inekleri her sene düğe, tana satıyoruz. dört beş ineğimiz, dört ineğimiz falan oluyor. Yani böyle dönüyor. Kışın çoğalıyor, yazın azalıyor. Aynı devam. Akım Gökgünü köyünüzde A K M valla N K M L L <laughs> köyünüzde veya yaylanızda virüse yakalanmış birisi var mı? Yok. Yakalanan olmadı daha. Sinan Yenil, Hasan evlenmeyi düşünmüyor musun? Evlenmeyi düşünüyorum ama nasip kısmet. Neyse arkadaşlar, soruların Instagram'daki kısmını bitirdim. Ara ara böyle videolar, soru cevap videosu çekmemi istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz. Çekelim diye düşünüyorum ben de arada. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Biraz okumam zayıf, kusura bakmayın. E, bu video da burada bitti. Ben şimdi köye yolculuk edeceğim. Geç kalmadan tekelerimin başına gideyim. Allah'a emanet olun. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Instagram hesabımda e, Hasan alt tire Hasan alt tire yok. Ben alt tire Hasan Ay olarak bulabilirsiniz. TikTok'ta kullanıyorsanız Anadolu'da Zaman, Facebook'ta Hasan Ay. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. E, cevap veremediğim mesajlarına cevap veremedim, yorumlarına cevap veremedim arkadaşlar. Lütfen hakkınızı helal edin. Çok olduğu için kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.